Senin sesin niye böyle az geliyor ya? Serdar Bilgöl aramıza hoş geldin kardeşim. Abone olmuş. Eyvallah. Ne haber canım, nasıl gidiyor? Gel PK atalım sen.
Canım mı?
Ha.
Canım. Soru işareti.
Ne haber YRRRM mi diyeyim sana?
Ne?
Ne haber canım diyorum yani. Güzel bir sıfat bence canım. Kötü mü?
Güzel bir sıfat ama samimi olduğun kişiye hemen daha hoş olur.
Ne diyebilirim mesela sana şimdi ilk buluşma yani. Ne haber yavrum desem olur mu?
Niye yavrum veya canım deme zorunluluğu hissediyorsun ki?
Yani ne bileyim.
Selam desen yeterli bana. Hani
Yok ya, selam çok sade oluyor ya. Selam iyi değil. Yavşak şeyi bir de o selam.
selam.
Emin ol.
Hadi selam canım çok normal. <laughs> Selam canım çok normal.
Selam canım demedim kardeşim.
Yavşak değil selam mı?
Ne haber canım dedim.
Tamam. Selam canım daha yavşak.
Selam canım yavşak hitabı. Seni gerçekten düşürmek isteyen erkekler söyler onu.
Neyi? Selam canım mı?
Tabii. Seni eve atmak isteyen erkekler söyler.
Tamam işte sen dedin.
Ben seni eve atmak istemiyorum kardeşim. Mesafe var aramızda. Nasıl eve atayım?
Allah Allah, sen bana demedin selam canım diyen bir insan öyle düşünür diye. Sen bana selam canım dedin yani.
Evet yavşak olur. Ben selam canım demedim ama ben ne haber canım dedim.
Tamam, ne fark ediyor? Selam canım, ne haber canım?
Ya selam deyince bak sonunda son iki harf var. Ne demek o?
Of, ne alaka? Sen öyle düşünmek istersen öyle düşünürsün.
Ne demek o kardeşim? İyi bir düşün. Ya atma şunu atma Allah'ın yok. Selam. Bak sonda bir istek var. Selam. Sel.
Şifre var.
Tabii şifre var. Ama ne haberde bir şey yok. Ne haber canım?
Tamam, ne